Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarikatuna es-sohbe vel hayru fil cemiyye. Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinin tarikatı, Nakşibendi tarikatı, Allah'a giden yolların başı, Efendimiz'den Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e, ondan Selman-ı Pak, ondan Kasım, ondan Cafer, ondan Tayfur, Ebu Hasan, Ebu Ali, Yusuf, Ebu Abbas, Abdülhalik, Arif, Mahmud, Ali Muhammed, Bab-ı Semasi, Seyyid Emir-i Külali'den Hacı Bahavuddin Nakşibendi Hazretlerine yetişti. Ondan Alauddin, Yakup, Ubeydullah, Muhammed Zahid, Derviş Muhammed, Hacekil Emkeneki'ye yetişti. Hacekil Emkeneki'den Muhammed Masum, Muhammed Zahid Derviş Muhammed, Hacekil Emkeneki, Muhammedül Baki, ondan Ahmedül Faruk Serhindi Hazretlerine yetişti. Ondan oğlu Muhammed Masum'a yetişti. Seyfuddin'e yetişti. Seyfuddin, Nur Muhammed, Habibullah, Abdullah, Şeyh Halid Hazretlerine yetişti. Şeyh Halid'den Şeyh İsmail, Has Muhammed, Şeyh Muhammed Efendi Yaravi Hazretlerine, ondan Rumuki, Seyyid Cemalüddin Rumuki Hazretlerine yetişti. Üsküdar'da Karaca Ahmet'te onun cennet mekanı. Ondan Ebu Ahmed-i Suluyi Hazretlerine, ondan Ebu Muhammed Medeni Seyyid Şerafuddin Dağıstani Hazretlerine, ondan Seyyidimiz ve Mevlamız Şeyh Abdullah Dağıstani Hazretlerine Sultanül Evliya'ya yetişmiştir. Bu sıra üzerine o da efendim ondan da bizim kalbimize bir yol açılmıştır. Bu yol ara vermeksizin böyle yetişiyor. Onun için bizi burada konuşturtan onların manevi iradeleridir. Sizi burada cem eden onların ruhani kuvvetidir. Hepinizi de ben kabul eyledim. Onların adına kabul eyledim. Tarikatı olana tarikatını tecdid ederim. Olmayana yeniden izin veririm. Çünkü benim meclisimde oturan bana aittir. Bana ait olan kimseye başka şey bakamaz. Bakarsa ona da dersini vermeye ona da izin var.
Elhamdülillah.
Evet. Ve bu dediğimiz gibi Cenab-ı Hak Celle ve Ala Cebrail Aleyhisselam'ı araya koymadan bizzat Cenab-ı Resul'a sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Gâr-ı Hira'da hicret esnasında Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret edilirken o mağaraya uğradılar. Mağaraya gizlenmek için girmeleri gerekmez onların. Durduğu yerde de durur, kimse görmez. Şeyhimiz Sultanül Evliya'dır. Şam-ı Şerif'teyken kendini ileri şeyh zanneden İbrahim Halil isminde Kürt Dağı'na gelen bir şeyh vardı. O ziyarete gelmişti Hazreti Şam-ı Şerif'te. Şeyh Efendi Hazretleri bizi maiyetinde dolaştırırdı. Bu onunla zahirde buluşmamızla beraber öyle olduğu gibi zahirde buluşmadan önce de bizi yanında taşıyıp manevi terbiye vermiştir. Ve Şam-ı Şerif'te bu eski faytonlar vardı eskiden. Meydan tarafında kalıyordu kendileri. Halvette Muhyiddin Arabi Hazretleri Cebel Kasyun üzerindeydi. Onun makamı. Arada yürüyecek olursak bir saatlik yürüyüş var. Belki fazla. Arabayla gelirlerken Muhyiddin Arabi Hazretlerine vasıl olmuşlar ve ziyarete girip çıktığında Şeyh Efendi Hazretlerinin huzuruna bir kızıl, saçı sakalı kızıl olan bir zat gelmiş. Selam vermiş. Şimdi o noksan olan şeyha diyor. Bu mu senin şeyhin, sen mi onun şeyhisin demiş. O demiş ki ne ben onun şeyhiyim ne de o benim şeyhimdir. Belki şeyhlerimiz birdir dedi. Dediği anında o zat kayboldu. Ortadan görünmedi. O noksan olan şeyh oraya buraya bakınmaya başlamış. Nereye gitti? Kalabalıktan nereye kayboldu? Şeyh Efendi Hazretleri dedi ki ya İbrahim Halil, uğraşma, bir yere gitmedi. Senin o sözün onun hoşuna gelmedi. Onun için seni adam zannettiydi. O buradaki büdeladan, Şam'da duran büyük evliyadan bir zat bize selama geldi. Sen de yanımızda gelip adam zannetti, sana sordum.
Bir sual sordu, sen düşüverdin. Sen kendini adam zannedip de tenezzül etmedin. Ne vardı sana? Bu benim şeyhimdir dediğimde ne olacaktı? Kıyamet mi kopacaktı? Lakin senin nefsini gururu bırakmadı da dedin ki ne ben onun şeyhiyim ne o benim şeyhimdir. Şeyhimiz birdir. Ve o burada duruyor. Dokunamazsın ve göremezsin. O kadarcık bir kibir onu men etti, mahrum etti. Her kimin kalbinde zerre miktarı kibir varsa cennete giremez, haramdır. Peygamber sözü. Aleyhisselatü vesselam. Kimde büyüklük varsa ne kadar? Zerre kadar. Kibiri olan adam cennete girmesi haramdır. Kendini kaybetti. Bir perde çekti, görünmez. Şimdi bu makamda yedi zat durur. Yedisi de benim gerimde durur bunlar. Benim önüme gelmez. Bunlar ruhani kuvvet sahibidir. Benim bulunduğum mecliste bulunacaktır. Benim dediğim vakitinde ben kimi temsil ettiğimi bilirler onlar. Onun için öyle duruyorlar. Ben nefsimle benim demiyorum. Benim dediğimde ben Büyük Şeyh Efendi Hazretleri'ni temsil ediyorum. Odur. Bende zahir olan. Onda da zahir olan peygamberdir <clears throat> aleyhissalatü vesselam. Peygamberde hak zahirdir. Mazhar-ı haktır. Resulullah, Resulü Kibriyadır. Onun için yedi zat ruhanilerdendir. Bizim meclisimize hazır olurlar biz ne söylesek almak için. Çünkü bizim söylediğimiz menbayı mabeynel mağrib maşrikin arasında söyleyecek adam yok şimdi. Mevzu yok. Var, bilir ama izin yok konuşmaya, kendini aşikare etmeye. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çok kolay o mağaranın içerisinde girip durmaya ihtiyaç yok. Gizlenmeye ihtiyaç yok. Yürüdüğü anda yürür, görünmez. Arkasına düşenler efendim düşsün. Tam yetişecekleri anda sırra kadem basar, kaybolur. Görünmez. <coughs> Lakin ilahi hikmet onlara halvette zuhurat olur insana. Böyle milletin içerisinde zuhurat olmaz. Peygamberlik her peygambere halk içinde verilmemiş.
İlk başlangıçları halvette oldukları halde Cibril Emin onlara halvette görünür. Halkın içerisinde sonradan görünme başka meseledir. Lakin asıl başlangıcı halvette açılır. Kalp gözlerinin açılması, kalp kulaklarının açılması halvette olur. Böyle meydan yerde ahalinin içerisinde olmaz. Ona işaret için halvet makamı olarak Gâr-ı Sevra'yı Cenab-ı Mevla tayin etti. Efendimiz de oraya girdiler. Sıddık-ı Ekber de oraya girdi. Orada hazır oldukları halde Cebrail aleyhisselam araya girmedi. Onun için Nakşi tarikatı âlet turuktur. Bütün tarikatların üstüdür. <coughs> Cebrail aleyhisselam araya girmeden Cenab-ı Allah Efendimiz'e telkin buyurdu. Allahu, Allahu, Allahu Hak, Allahu, Allahu, Allahu Hak, Allahu, Allahu, Allahu Hak. Efendimiz'e emir buyurdu, Sıddık'a telkin etti. Sonra Sıddık ta emretti, bütün Nakşibendi tarikatında ulu şeyh olan zatları, ki 7007'dir bunlar. 7007 zatın ruhaniyetlerini davet etti. Orada hazır oldular. Sıddık onlara telkin etti. Sonra her ulu şeyhin ne kadar etbaı varsa, müritleri olacaksa onların ruhaniyetlerini davet ettiler oraya. Onlar da hazır oldu. Onlara da o şeyhleri telkin etti. Telkin bittikten sonra Efendimiz hareket etti. O Nakşibendilerin hepsi ulu şeyhler. Kendi etbalarıyla Efendimiz'e tabi olup onun hicretine iştirak etmek istediler. İzin verildi de beraber yürüdü o Cem-i Gafir. Medine-i Münevvere'ye kadar beraber geldi. Nakşibendilerin zerreleri, ruhaniyetleri Efendimiz'den hicret eden kimselerdir hepsi.
Nereden bellidir bunlar ya? Seyyidi de Alaaddin Buhari Hazretleri sual etti. Şah-ı Nakşibendi Hazretlerinden. Nakşibendiler nereden bilinir? Nakşilerin meclislerine hazır olan, onların meclislerinde efendim rahat bulan, onların zikirlerini, derslerini çeken, onlara muhabbeti olan kimseler onlardandır. Buraya siz öyle beleş kuru beleş pilav yemeye, efendim zerde yemeye gelen adam değillersiniz. Zamanevi kuvvet aşlamak için şimdi bir parça kımıldama var da vakit yakın olduğu için cezbet veriyor.
Allahu Ekber.
O cezbetin kuvvetidir. Sizi buraya birbirinize ne yığıyor. Size artık ne evler alır, ne köyler alır. Biraz açacak şimdi, şaşıracak başta olanlar. Ne? Nereden geliyor bu kuvvet? Bu kuvvet Allah'ın kuvvetidir. Resulullah'a emanet ettiği kuvvettir. Resulullah'tan Enbiyaullah'a gelen kuvvettir. Onlardan o kudret çeşmeleri olan yerlere açılan kuvvettir. O, onun için korkma. Şimdi yol veriyor ağır ağır. O çıma mı dersiniz? Çımayı rıhtımdan kaldırdığı vakit gemi ağır ağır açılmaya başlar ama daha şeyler dönmez. Makineler. Şimdi çımayı kaldırdı oradan. 15'inde tamam kaldıracak.
İnşallah.
Şeyin, Şaban-ı Muazzam'ın. Kaldırdı mı seyreylersen gümbürtüyü.
Allah Allah.
Yaklaşıyor şimdi. Onun için Cenab-ı Allah elbette ki bu İslam'ı böyle hakir ve zelil olmak üzere göndermiş değildir. İslam hakir ve zelil değildir. İslam izzetlidir ve şereflidir. Onu tutanların hepsi de öyledir. Gerçi Müslümanların taksirlerinden dolayı kendileri mezellete düçar oldular. Kendi kabahatlarından dolayı. Lakin İslam'a taan edilemez. İslam yücelerdedir. Kimsenin attığı bir şey ona ulaşmaz. Güneşe taş atan kimsenin başına attığı taş düşer. Nişanlar onu. Ve şimdi Nakşi yolu sahibin zamanında tamamıyla meydana çıkar. 40 tarikatın hepsi de <coughs> Nakşi'de dahil olur.
Hepsi o hizmete dahil olacaktır. Yollar kavuşa kavuşa, kavuşa kavuşa tek yola gelip oradan yürüyeceklerdir. Nitekim dört mezhep imamları Mehdi Aleyhisselam'ın arkasına tabi olup yürüyecek, <coughs> bir yol olaraktan gidecekler. Hepsi bütün insanlar. O günler <coughs> yaklaştığı cihetle istidat, yani hazırlık için bu sözü bize söylettiler. Şimdi uyanık olunuz. Uyanık olunuz. Çünkü intikam da geliyor. İslam'a hakaret edenleri hakir edecek intikam da geliyor. Burunları kaftağına kalkıp İslam'ı hor edenlerin horlanacağı devirde Recep-u Şehrul ile beraber girecektir. Recep'un acayibun derler. Bir ay, <coughs> Recep aylarından bir ay içerisinde bir ay gelecektir bir senede ki onda çok acayipler görülecek. <coughs> Ona benziyor bu seneki Recep. Allah encamını hayır eylesin. Müminlere ferahtır doğan gün.
Amin.
Müjdedir. Her gün bir müjde getirir Müslümanlara, müminlere. Lakin her gün İslam'ı horlayan Müslüman gavurlarına mezellettir ve hakarettir. Müslüman kafiri var mı? Var. Nüfusta Müslüman yazılır, Müslümanı horlayan hepsi Müslüman kafiridir. Onlara mezellet vardır. <coughs> Ümit kapıları da kapanmıştır. Ne yapsalar efendim o mezelletten kurtulamazlar. Ancak Allah'ın ipine sarılırlarsa kurtulurlar. Allah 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 Aziz Allah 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 Kerim Allah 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 Subhanallah Allah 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 Subhanallah. Sultan sensin. Bunlar bizi ya Rabbi.
İslam'ın sultanını gönder. Amin. Bütün Müslümanlara hükmedecek. İslam'ın sultanını, İslam'ın şeriatını icra edecek sultanı gönder ya Rabbi. Sultansız şeriat olmaz, batıldır. Her kim sultansız şeriat isterse cahildir, akılsızdır, hiçbir şeyden haberi yok. Onun için şeriat, sultan geldikten sonra şeriat gelir. Sultandan evvel şeriat gelmez. Sultan gelir, şeriatı getirir. O günlere Allah bizi de yetiştirsin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Salli ya Rabbi. Ziyadeten li şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Üstadına lena ve lil mu'minin el Fatiha.
Fatiha.